Söylesene, senin de gözyaşların yüzüne sindi mi? Bu hayatın dert yolu, boğazında bir düğüm var. Kulağını yasla, bu sana son notum. Üfle dumanı, bu nota dert tonu. Ve sen kalp değil, yalnızca vicdan yoksunuyken, zorlama, bil ki sen benim için hep yoktun. Yarım bırakılan hiçbir şey güzel değilken, bak bir yanım hala yoksul. Bu yüzden akan gözyaşlarıma esirsin. Ben bunu hak etmiş değildim. Yine de saatlerce izlediğim en güzel resimdin. Dinle, kalbimden sana akan kısa bir kasettir. Buzlar şehrinde kor bir alevdim. Görmediler yandığımı, duymadılar. Kül olup bittim ben, yine başa dönüyor bu rüya. Buzlar şehrinde kor bir alevdim. Görmediler yandığımı, duymadılar. Kül olup bittim ben, yine başa dönüyor bu rüya. Yeni sözler eklendi, pişmanlık ve kabulleniş. Şimdi o masaldan geriye sadece bir hüzün kaldı. Bütün kapılar kapalı, dışarıda kış ayazı. Sorma, defterimde kapandı senin sayfan, Ama o son bakışın hala ruhumda bir yara. Geçti mi sandın? Hayır, bu acı hep baki kalır. Senin için harcanan her saniye zaman kaybıdır. Oysa ben senin için göğüs gerdikçe fırtınaya, sen sessizce terk ettin beni bu sınırda. Giden döner derler, bu sözler yalan. Ben o köprüyü yaktım, geriye kalan yalnızlık. Artık vicdanınla baş başa kal. Dönme, çünkü ben o eski ben değilim, bunu gör. Buzlar şehrinde kor bir alevdim. Görmediler yandığımı, duymadılar. Kül olup bittim ben, yine başa dönüyor bu rüya. Buzlar şehrinde kor bir alevdim. Görmediler yandığımı, duymadılar. Kül olup bittim ben, yine başa dönüyor bu rüya. Yükselin. Oysa ben uyandım, uyanmayan kalbim. Oysa ben uyandım, uyanmayan kalbim. Sonsuz bir döngüdeyim, kurtarmaz hiçbir el. Ne sesin ne de bir iz, sadece bir bedel. Buzlar şehrinde kor bir alevdim. Görmediler yandığımı, duymadılar. Kül olup bittim ben, yine başa dönüyor bu rüya. Buzlar şehrinde kor bir alevdim. Görmediler yandığımı, duymadılar. Kül olup bittim ben, yine başa dönüyor bu rüya. Oysa ben uyandım, uyanmayan kalbim. Müzik yavaşlar ve biter.